Profilo ile Ramazan lezzetlerinde Ramazan ayı boyunca birbirinden nefis tarifler hazırladık. Bugünkü menümüzde yer alan analı kızlı çorba tarifini Profilo küçük ev aletleriyle keyifle hazırlayabilirsiniz. İnce bulguru büyük bir kaseye alın. Profilo kettle'da ısıtılmış bir miktar suyla ıslatın. Un, yumurta, tuz, karabiber ve kırmızı toz biberi ekleyip da yoğurun. Soğanların kabuğunu soyup Profilo mutfak robotunda kıyın. Eti Profilo Gurme Max'ta kıyma haline getirin. Ayçiçek yağını tavaya alıp Profilo ocakta ısıtın. Kıyma ve soğanı ekleyip kavurun. Bir yemek kaşığı salça ve karabiber ekleyip bir dakika daha kavurduktan sonra tavayı Profilo ocaktan alın. Bulgur harcının 1/3'ünden misket büyüklüğünde köfteler hazırlayın. Kalan harçtan iri ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlayın. İçli köfte gibi içlerini oyup kıymalı harcı bulgur köftelerinin içlerine paylaştırıp yuvarlayın ve kapatın. Profilo kettle'da ısıtılmış suyu tencereye alın. Köfteleri kaynar suya ekleyip haşlayın. Tavayı Profilo ocağın üzerine alıp ısıtın, yağı ilave edip kızdırın. Haşlanmış nohut, nane ve bir yemek kaşığı salçayı ekleyip 1 dakika kavurun. Haşladığınız köftelere ilave edip bir taşım pişirin. Sıcak servis yapın. Afiyet olsun.